Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İrem. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sesim için kusura bakmayın. Mevsim geçişlerinin bazı böyle yan etkileri olabiliyor üzerimde. <laughs> Sesim çok komik. Yorumlarda istediğiniz oyunları okudum. Sizden korku oyunu önermenizi rica etmiştim. Siz de önermişsiniz. Teşekkür ederim. Hepsini oynayacağım. Ama İyi Pizza Güzel Pizza'nın bir yeni yıl güncellemesi olmuş. Hazır yeni yıla 2 gün kalmışken, hatta bir değil mi yarın pazar günü, evet. Bu oyunun bu güncellemesini kaçırmak istemedim. O yüzden bugünlük pizza yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden. <laughs> Hadi birlikte oynayalım.
Evet, bunu suluyoruz. İşler yoluna giriyor, bu senin için. Aa, durup dururken bana para verip gitti mi? Evet. Evet, selam. Ben Elf Jingles. Fırıncı Şan'ın Kuzey Kutbu'na kadar ulaştı, biliyor musun? Şan'ınmış. Arkadaşlarım ve ben merak ettik ve pizzanı denemek için buraya geldik. Tipe bak. Hoş geldin. Kuzey Kutbu Ekspresi'nde uzun bir yolculuk geçirdik ama umarım pizzaların bu yola değer. Bu beni birazcık külfet altında bıraktı. Ama kuzeydeki büyük adam geldiğimizi bilmiyor. Bunu bir sır olarak saklayalım, tamam mı? Sır olarak kuzeydeki büyük adam şey mi? Noel Baba falan mı acaba? Arkadaşlarım pizza malzemeleri konusunda oldukça seçici. Yani istedikleri malzemeyi alana kadar dükkanına gelmezler. Nasıl yani? Aa bekle. Kuzey Kutbu dilini bilmiyorsan... Ne? Kuzey Kutbu dilini bilmiyorsun değil mi? Onlar gelmeden sana özel bir kış nanesi versem iyi olacak. Bu sana ne dediklerini anlama gücü verecek. Öbür türlü siparişlerini alman biraz zor olurdu. Bu özel kış nanelerini hep kullanırım ama kış sezonu bitince etkisini kaybediyor. Güzel, biraz fazla konuşuyor bu elf kedi. Herkesle tanışmak için sabırsızlanıyorum. Nasıl gidiyor görmek için daha sonra uğrarım. Görüşürüz evlat. Evlat mı? Bu biraz yaşlı galiba. Bay bay. Ne dediği hakkında hiçbir fikrim yok. <laughs> Zeytin çeyreklerini ayır adamım. Çeyreklerini. Evet, zeytinli pizza 4 dilime böl. Ha, tamam. Düzgün çocuk bile laf cambazlığı yapıyor. Bu oyun ilginç. Zeytinli pizza yapacağız. Kolay. Bu kolay. İstedikleri malzeme dediği muhtemelen şey. Soğan vesaire kilit açıldı ya, muhtemelen onları almadan oynatmayacak beni. O yüzden çok para kazanmam gerek. O yüzden güzel pizza yapmam gerek. Evet, bunu yaptım. Tamam. Hadi bakalım. Çeyreklerine böleceğiz daha pizzayı. Pizzamı aldım, bölüyorum. 4'e böleceğim. Evet. Sürekli söylüyorum ki unutmayayım. Tamam, hazır. Gel bakalım. Buyurun. Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Hadi bakalım. Sen nereden biliyorsun böyle lafları? Evet. Mantar severim ama sosis de severim. İkisini birleştirmeye ne dersin? Tamam. Şimdi ben bu pizzayı hep yanlış yapıyordum. Ondan sonra sizden yardım istedim. Sonra bir tane arkadaşım bana yorumlarda bunu anlattı. Ben bunu anladığımı düşündüm ama acaba doğru mu anladım? Şimdi ona bakacağım. Teşekkür ederim bu arada ona. Şimdi buradan.
Çünkü yapamıyordum yani bunu. Karışık pizza olunca bir türlü doğru yapamıyordum şimdi. Her ikisinden de eşit koymam gerektiğini anladım ama doğru mu bilmiyorum. Mesela bundan bu kadar koydum ya. Şimdi şundan da o kadar koyacağım diye anladım. Ne anladın Yurdagül, ne anladın olabilir ama birazcık dağınık oldu. Ama doğru mu bakacağım şimdi. Yine kesin çok kötü serpmişsin falan diyecek bana. 6 dilime bölüyorum. Evet, pek eşit bölemedim ama sorun olacağını sanmıyorum. Bu dünyanın en güzel pizzası. Evet. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Pardon, yarı sucuklu yarı mantarlı pizza peynirsiz. Yarı sucuklu yarı mantarlı pizza peynirsiz. Tamam. Ben çünkü şey yapıyordum. Eşit bir şekilde yaymaya çalışıyordum. Peynirsiz, yarı sucuklu, yarı mantarlı mı? Yarı mantarlı mıydı? Evet. Mantarlı da koyuyoruz. Kaç dilim olduğunu özellikle belirtmediği için 6 dilim yapıyorum ve paketliyorum. Buyurun. Sen nasıl bir güzelliksin? Bu şahane pizzacı teşekkür ederim. Ay sağ ol. Bay bay. Aa, geyik geldi. Bebeğim, <laughs> bebeği bu mu yoksa? Bebeğim dışarıda üşüdü ve bir pizza yemek için buraya geldik. Ben anne Kapi ve bu da küçük Kapi. Sen de Jingles'ın bahsettiği fırıncı olmasın? Evet, Jingles az önce gelen çok konuşan elf kedi. Ama bizim reklamımızı yapmış. Onu yani 4 saat boyunca onu şöyle <laughs> diye dinlediğime değdi bence. Hemen benim. Muhtemelen iki kapibarın kuzey kutbunda ne iş olduğunu merak ediyorsun. Jingles oraya taşınmamız için bizi ikna etti. Küçük Kapi yetiştirmem de bütün hayvanlar... Ne? Tamam. Soğukta pek yapamıyoruz ama büyük adamın sıcacık şömineleri var. Bir de Holly bizi bu sıcacık kış kıyafetlerine yaptı. Tamam. Ben vay falan mı desem acaba? Böyle çok mu şey oluyor? Tamam gibi mi oluyor? Jingles pizzalarından bize bahsetti ve denememiz gerektiğini düşündük. Bize ne kadar meyven varsa meyve mi? Hepsiyle bir pizza yapabilir misin? Tamam. Yani sebzelerden bahsediyor galiba. Ben öyle anladım. Şöyle. Peynirsiz olsun demiyor. Ben peynir de koyacağım. Klasik pizza. Şimdi benim meyvelerim dediği şey bitkisel şeyler olduğunu düşünüyorum o yüzden. Evet, bundan koydum. Hemen bundan da koyuyorum. Yani zeytin meyve sayılmaz ama sonuçta patlıcan ve mantar da meyve sayılmaz o yüzden. Anne çok malzeme gitti. Tüm param bitti be. Tamam hadi. Umarım beğenir. Ne kadar meyven varsa dediği budur yani.
Aldım. 6 dilime böldüm. Küçük kapı ve kendisi yesin. <laughs> Buyurun. Bu pizzayla artık her şey neşeli ve parlak. Beğendi. Ay hep sizin sayenizde, ben hiç anlamıyordum. Dostum, gelecek için büyük planlarım var. Büyük planlar dostum. Hala dostuz değil mi? Evet. Gönlünden ne koparsa senin dükkanın bir numara olacak. Güven bana. Siz bana demişsiniz ki abla bu evsiz adama boş pizza da versen o okey oluyor, yiyor falan. Evet ama yazık yani bence. Böyle duyar kasıyorum kendi içimde ve boş veremem. O yüzden şurada patlıcana şey olduğunu gördüm. Ücretsiz. Şöyle patlıcanlı yapacağım o yüzden. Bir tane böyle koyayım. Bir tane de mantar koyayım. Tamam, yeter. Çok çok dolu olmasın, çok da boş da olmasın çünkü. Evet. Bunu da bölelim. Tamam, hadi bakalım. Kaşar koymayı unuttum. Yeminle unuttum. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Bay bay. Aa, ne kadar da Christmas bir kadın. İyi bayramlar. Kış geldi ve ben bayram dekorlarımı asmaya başladım. Güzel kış bayramı dükkanının hazır mı? Bu kadının şey değil miydi? Influencer'dı. Hani geçen bana indirimli pizza var, ben de senin dükkanını paylaşayım. Böylelikle daha çok müşteri gelir falan demişti. Daha çok müşteri geldi mi? Emin değilim. Evet diyelim. Mağazanızı tatil dekorlarıyla donatmayı unutmayın. Benimle de paylaşın. En sevdiğim mağazaları seçip paylaşacağım. Tamam. Bu o kadınmış, evet. Günümüzü tamamladık. Gün 17. Aa, hediye. Umarız Noel hediyesini beğenirsin fırıncı, oynadığın için teşekkürler. Aldık. Toplam karımız 65 TL. Çok iyi. Yani bayağı iyi. Mükemmel <laughs> bir pizza için. Malzeme adeti 18. Evet, bunu yorumlarda da yazmıştınız ama ben koyarken hiç saymadım. Öyle koydum işte sadece. Tamam, şimdi artık bunları alabilirim. Soğan mı yoksa dolma biberi mi alsam? Dolma biberi sanki daha popüler gibi. İlk bunu alalım. Tamirat, tadilat bir şeyler. Ay, azıcık parayla bunu kaçırdım. Dekorasyonlar için buradan bir şeyler almak çok istiyorum ama ooo, 2500 lira. Maalesef. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Yok, hiçbirini alamam şu an. Ama biraz oynayıp belki alabilirim. Tabii ilk önce soğanı almak amacım. Elf Jingles artık bölge sakinlerine en sevdiği kış hayvanlarıyla birlikte tatil ışıklarının tadına çıkarabilecekleri Kuzey Kutbu Ekspresi'ne bir yolculuk sunuyor. Yani bize o müşterileri getiren kişi. Sesim. Hemen patlıcanımızı sulayalım. Elf Jingle geldi. Ne haber fırıncı? Kışlık sulam için bana 3 tane sucuklu pizza yapsana. Kuzey Kutbu'na da götürmek için birazını saklamak istiyorum. Tamam. 3 tane sucuklu pizza. Şunu da yapayım.
Şunu birini yaptıktan sonra hemen fırına atayım ki çok da geç kalmasın. Ay hiç güzel dizemedim. Neyse şunu atayım. Hı. Şuradan sucuğumu yapmaya devam edeyim. Hemen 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 hemen. Aa, alamadım. Alamadım. Ay çöpe atmayayım da. Lütfen. Daha soğan alacağız. Şunu keselim. 1, 2, 3 de hemen geliyor. 3 hemen geliyor. Hemen üçüncüyü de yapıyoruz. Ay ay. Bunu koyduk. Peynirini koyduk. Şimdi sucuklarını koyuyorum hemen. Ay çok acele ettim ya. Niye bu kadar acele ettim ki? Bilemedim niye bu kadar acele ettiğimi. Hadi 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 hadi. Tamam. Bunu böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Tamam. Üçü de hazır. Hadi bakalım. Buyurun. Bunları Kuzey Kutbu'na kadar tutabileceğimden emin değilim. Hepsini şu anda yemek istiyorum. Haha diye samimi bir şekilde gidiyoruz. Haha. Yine geldi. İyi bayramlar fırıncı. Kuzey Kutbu Ekspresi'ndeki hayvanlarla tanışmak için sabırsızlanıyorum. Çok tatlılar. Bütün kalpleri hak ediyorlar. Kalpler, yani like'lardan bahsediyor. Hadi biraz Noel ruhu gösterelim ve pizza kasabasına onlara bol sevgi verelim. Onlarla arkadaş olursam belki harika bir şey olur. İşte şuna bir bak. Bu kalpler böyleli. Zeytinli gerektirir. Mükemmel pizza. Bunları yaparsak. Tamam. Aa, global. Tamam. Peki, hadi bakalım. Şu yeni malzemenizi o kadar çok duydum ki merakımdan patlayacağım. Yani patlıcanlı istiyor. 4 dilim çok pişmiş. Yine de soracağım ya. Patlıcan. Pizzaya patlıcan koyan yer burası değil miydi? 4 dilime böl çok pişmiş. Tamam, emredersin. Ben patlıcanı yeni almadım ki. Ben biberi yeni aldım. O yüzden sordum. Neyse. Yine kelime oyunlarıyla beni sinir etmeye devam edecekler. Ama bugün sesim kısık olduğu için fazla söylenemeyeceğim maalesef. Neydi? Patlıcan. Tamam. 4 dilim çok pişmiş. 2 kere pişireceğiz bir de. Evet. Bir kere daha gelsin hemen hop şuradan geri atacağız pizzayı. Bir tur daha pişecek. Aldım. Tekrar.
Evet, çok pişti. Şimdi bunu aldık. 4 dilim miydi? 4 dilim. Tamam, hadi bakalım. Sinirlenmiş bir de, ne yapabilirim? Çok pişmiş diyorsun. Hayatımın geri kalanında yiyeceğim hiçbir pizza bunun kadar iyi olamayacak. Biliyorum. Biliyorum. Devam. Hayır, hadi. Dolma biberli pizza alabilir miyim? Sossuz olsun. Tamam. Sossuz. Bundan koyacağız ve dolma biberden. Ay şurası da şey olsun. Ha. Şimdi de dolma biber. Ay ne kadar güzel bir çiçek gibi dolma biberler. Gerçekten böyle kestiğinizde de bu şekilde duruyor. Çok hoşuma gidiyor. Tamam. Ay ne kadar estetik bir pizza oldu. Çok güzel. Hadi hadi. Kaç dilim olduğunu söylemedi. Sadece sossuz dedi. O yüzden yine 6 dilime bölüyorum. Tamam. Hazır. Eğer bu pizza ateş üfleyen bir dev kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar dolu şatoyu arar yine de bulurdum. Tamam, sağ olun. Fazla da şey yapmayın beni. Penguen geldi. <laughs> Mutlu tatiller fırıncı. Ben Pipin. <laughs> Kış tatilimi pizza şehrinde geçireceğim için çok heyecanlıyım. Hoş geldin. Burada yapacak çok şey var. İlahiler söyleyebilir, kızakla kayabilir ve tabii ki pizza yiyebilirim. Oo diyoruz. Niye nesine şaşırdıysak. Bu kış istediğim tek şey zeytinli pizza yemek. Tamam. Elbette. Hemen. Bir insanın böyle makul istekleri olması onu çok daha mutlu bir insan yapar mı? Yapar. Tek isteği zeytinli pizza yemekmiş. Tabii ki elde edecek yani ve mutlu olacak. Bravo. Güzel. Hemen zeytinleri koyuyoruz. İdeal pizza 18 tane koymak gerekiyor. Ortaya koymak çok da mantıklı olmuyormuş. Ben öyle al hadi bu da benden içimden geldi diye son bir tane ortaya koyuyordum. O da doğru değilmiş. Evet. Bunu 6'ya bölüyoruz. Ay. Hı. Al bakalım. Bu pizza çok güzel. Bana uçabilirmişim gibi hissettiriyor. Penguenler hafifçe uçuyor zaten herhalde. Azıcık yerden yükselebiliyor diye biliyorum. Vejetaryen pizza yerine bir vegan pizza alabilir miyim? Tamam. Vegan. Yani hiçbir hayvansal katık olmayacak. Domates sosunda var mı? Yok. Domates ve zeytinyağı var bunda. Tamam. Peynir yok çünkü peynir sütten üretiliyor. Hayvansal. Mantar alayım. Zeytin alayım. Ama neli olmasını isteyecek ki? Hepsinden mi?
Çok fazla koyacağız ya. Ben nasıl 18 olmasını hiç anlamadım ki. 3, 6, 9, 12, 15. 18 aslında. Beğenmeyecek ve param gidecek. Çok fazla malzeme istediği için kafam karıştı. Ya da aslında o çok fazla istemedi ama ben anlamadım mı acaba? Anladım gibi hissetmiştim ama. <laughs> Aman neyse. Neyse ne yapalım? Yapacak bir şey yok öyle değilse de. Vegan pizza. Kesin nefret edecek var ya. Zaten sinirlendi. Olmamış. Hayır. Tamam özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Evet. Bugünü de hallettik. Toplam karımız 39 TL 29 kuruş. Şunu artık ay alamıyor muyuz ya? Geri dönüp reklam mı izlesem? Ha? İzleyemem ki. Ha izlerim dur. Tamam. Şimdi artık şunu alabilirim. Nerede? Soğanlı. Aldık. Bunu da aldıktan sonra artık bugünlük pizzacımıza birazcık ara verelim. Birazcık mazeret izni hasta olduğum için. Güzel. Belki eğer siz yorumlarda isterseniz 4 günü varmış galiba bu temanın. Bir kere daha oynayabilirim. Ama yok artık yetti. Birazcık başka oyunlar oynayalım. Bunu ara verelim sonra geri döneriz diyorsanız yine bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi korku oyunlarını okudum. İndireceğim. Bakacağım oynayabilir miyim diye oynayabilirim bence. Umarım. Oynayamazsam da yine sizden yardım alırım. Her halükarda bunu deneyeceğim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.